Merhabalar, For Honor Düello serisinin yeni bölümündeyiz. İlk maç için e, Warlord'u aldım. Karşımda da Kensei var ama bakalım nasıl oynayacak. Peki. Güzel. Şöyle bir kafa atalım bakalım. Zone yapmadı. Güzel. Hmm. Bayağı iyi oynadım yalnız ha. Güzeldi. Warlord genelde zaten böyle oynanan bir karakter olduğu için severim Warlord'u. İkinci round. Kensei ilginç oynuyor biraz. Yeni oyuncu olabilir bu arada. Bilmiyorum artık, bakmadım şeysine, rankına falan. Hyper Armor aldım. Kafa. Şimdi zone atabilirim. Garantiye oynamak için. Bir daha. Kaçılacak mı? Kaçılacak mı? Kaçıldı. <laughs> Warlord'da böyle yemleyebilirsiniz oyuncuları. Aklınızda bulunsun. İlkini yemedi bu arada. Şimdi bir daha yiyeceğini sanmam. Geri ileri taktiği nasıl olur? Bir daha deneyeceğim. Yemiyor bunları şu an. Lan. Güzel. İyi yakaladı bu sefer. Hmm. Bir daha. Artık tedirgin oluyor yani yana kaçılma saldırısı yapmamak için. Cidden light spam'a mı döneceksin? Yanlış bir tercih bu arada. Beklemiyordum light atacağını. Üçünü de sol taraftan vurdu bu arada. Yani bir daha yemem onları. İşini bitirmek için yapmam gereken tek şey artık benim vurmaya başlamam olacak. Peri falan yok mu hocam?
<laughs> Yakalaması lazımdı orada. Bakalım ne yapacak. Hmm, vurmadı soldan. Yine soldan vuracak diye düşünmüştüm ama. Evet, bir kez daha. Hmm, bu sefer vurdu. İlginç bir oyuncu doğrusu. Ama çok da iyi değildi yani. Light'ları iyi vurdu sadece. İkinci maçtayız. Peacekeeper aldım. Karşımda Zanu var. Adam bu sıralar Zanu gelmekten gına geldi artık. Her maç Zanu var. Ben de oynuyorum tabii kostümü düşürmek için. Ama Peacekeeper aldım bu maç için. Bakalım nasıl oynuyor. Güzel yakaladı. Peki. Biraz benim karşı saldırı yapmam lazım anlaşılan. Güzel. Yemedi. Şunları kaçırmamam lazım da. Bak ya. Perilemem gerekiyordu bunu. Öbür taraftan vuracağını düşünmüştüm de. Yanlış tahmin yaptım. Sıkıntı yok ama hallederiz. Gel bakalım. Peki. Güzel. Duvara vur. Bunu yapmamam lazımdı. Güzel. Hmm. Enerjisi bitmişken işini bitirmem lazım bu arada. Güzel. Ölecek ama ölmeye de bilir. Ölmeyecek galiba. Öldü mü? Ölmedi. Kanamaya gitmesini bekledim de bir tık daha vurmam <laughs> gerekiyormuş. Yani zaten enerjim yoktu pek. Hatta bitmişti herhalde. O yüzden kazanamadım, vuramadım yani. Güzel. Yemedi. Hmm. Güzel. Bir daha.
En azından bir roundu aldım ya. Fena değil bence. Tabii almam gereken daha pek çok round var ama. Hafif saldırıları fazla hızlı geliyor Zhanhu'nun. Özellikle şu bloklanamazlar. Onlara dikkat etmem lazım. Kaçılmayla kurtulabilirim aslında. Parry yapamıyorsak. Güzel. Yordum. Güzel. Kaçılma saldırısı yapacak dememe gerek kalmadı. Yani orada e, zone yapacağını biliyordum. O yüzden defle'yi hazırlamıştım yani. Zone yapacağını nereden biliyordun diye sorarsanız, eğer soruyorsanız kendinize. Bu karakterleri oynayıp e, hareket setlerini öğrenmekten geçiyor. Yani orada kombosunu o şekilde da devam ettireceğini biliyordum ben. Zhanhu'yu oynadığım için. Bakın yine aynısını yaptı gördüğünüz gibi. Yakaladım. Üç kere sapladım. Bir daha yakaladım. Yakalayamadım. Hop. Güzel. Orada nasıl e, light parry yaptım? O ileri itme hareketinden sonra genelde yukarıdan vurulur. Üçüncü maçtayız. Bu sefer Orochi aldım. Karşımdaysa Warden var. Bayağı tehlikeli görünüyor. Zone <laughs> biliyordum. Ama tepki veremedim. Güzel. Bırakacağım. Bir daha yemedi. Güzel. Enerjisi bitti. Lan. <laughs> Ya, ya yanlışlıkla kazandım. Orada iki ağır saldırı yapmam lazım, lazımdı yere düşürünce. O sondaki geri kaçılmaz saldırısı biraz refleksti yani. Beklemiyordum. Zon mu? <laughs> Lan biliyorum, karşılık versene değil mi? Niye ağır saldırı yapmadı bu ya?
Güzel. Adam hareketlerime tepki vermiyor bu arada. Sadece ağır sal bloklanamaz yaptığımı gördüğü an hafif saldırıyı indiriyor. Bu da bir taktik tabi de çok işe yaramaz yani her zaman. Yani bu hareketini kendi avantajıma kullanmaya çalışacağım şimdi. Yapabilirsem tabi. Ee, bunun gibi mesela. Yeter de öğrendik artık. Ne dedim ben size? Kendi avantajımıza kullanabiliriz diye. Adam o hareketlerinden sonra yukarıdan hafif saldırı yapıyor. Ezbere oynuyor yani. Hop bir daha. Çerez yani bu. Böylece bloklanamazdan kurtulmaya <laughs> çalışıyor da. üç tane hafif saldırı perilendi yani. Olmaz böyle. Oyuna yeni başlamış tecrübesiz oyuncular da işe yarabilir ama bize sökmez yani. O kadar da değil. Zon. Ya. Peki. Güzel. beşinci rounda getirdi. Bu sefer farklı oynadı tabii ki de ama kazanabilirim de kaybedebilirim de. Farklı bir şekilde onu alt edebilirim belki, bilmiyorum. Biraz daha agresif oynayarak mesela. Peki. Hmm. Enerjisi bitecek. Yemedi. Güzel. Yani dediğim gibi yukarıdan hafif saldırısını şey olarak kullanıyor. Kurtulmak için. Onun yüzünden kaybetti. Adamla rematch atıyorum. Bu sefer Berserker almış. Ben Orochi'den devam edeceğim. Bakalım Berserker'i nasıl oynuyor? Zon'la başladı. Peki. Güzel. Güzel. Bir zon daha. Şöyle bir şey deneyelim.
Bunu perilemem lazımdı bu arada. Tamam, güzel. Yana kaçılmaları falan sık yapıyor. Hallederiz. Şimdi zon saldırısına biraz fazla güvenen bir oyuncu sanırım. Warden'da da bayağı yapıyordu. Erken bastım. Peki. İlginç. Sanırım Berserker'in e, Hyper Armor avantajını kullanmak istiyor ama bence çözerim ya. Güzel. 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 <sighs> Adamın hareketleri biraz ezbere sanki. Warden gibi aynı. Ama Berserker'in saldırıları biraz daha tehlikeli geliyor bana. Hyper Armor'ından dolayı. Güzel. Bu sefer yapmadı saldırısını. Zone denedi. Peki. <sighs> Ezbere oynuyor biraz. Yani iyi oynuyor. Ama bir süre sonra alışıyorsunuz hareketlerine adamın. Öyle bir oyuncu yani. Anladık da yeter artık. Güzel. Dediğim gibi hareketlerine alıştıktan sonra çözmesi kolay oluyor. Oyuncuları biraz da tahminen kazanmak lazım. Yani tahminleri iyi yürütmek lazım. Güzel oynuyor ama tekniği iyi ama geliştirmesi <laughs> lazım.